Anadolu Isuzu elli beş doksan beş yarı yarıya stop bölgemiz elli bir elli kesin stop bölgemiz arasında bu haftayı da yatay bir şekilde tamamlamış ve yarı yarıya stop bölgemiz elli beş doksan beşe yakın hareketlerle devam ettiği için yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz elli beş doksan beş üzerindeki kapanışlarla en yakın direnç bölgemiz elli yedi yirmi test ederek bir sonraki direnç bölgemiz kısada yapmış olduğu zirve bölgesi altmış bölgesine yönelebilir ve bu bölgeler üzerindeki kapanışlarla üst bölgelere yükselişlerin devam etme ihtimalini tepkisel olarak gerçekleştirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında kesin stop bölgemiz elli bir elli bölgesi altına geçişler oluşursa geri çekilmenin derinleşme ihtimali oluşturacağından dolayı mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü bir sonraki Çünkü bir sonraki şablon bölgemizin alt destek noktasından kırk sekiz on beş bölgesi altına geçişler devam ederse geri çekilmenin derinleşerek kanal bölgemizin alt destek noktası olan otuz iki elli bölgesine kadar da devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. O yüzden elli bir elli bölgesi altındaki kapanış durumlarında kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. altmış bölgesi üzerine yapacağı tepkisi hareketlerden sonra en önemli direnç bölgemiz olan altmış beş elli bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı direnç bölgemiz. Bu bölge üzerine çıkışlardan sonra yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak yakın hedef bölgemiz yetmiş bölgesini test ederek şablon bölgemizin üst noktası yetmiş üç ve kanal bölgemizin üst noktası seksen üç elli bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını altmış beş elli üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir.
Doğaş kısa tepkisi hareketlerle yakın hedef bölgemiz ve ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı yüz doksan beş bölgesine tepkisi hareketleri gerçekleştirme ihtimalini devam ettiriyor. Yarı yarıya stop bölgemiz yüz yetmiş dokuz bölgesi. Bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Şayet yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşursa şablon bölgemizin ara destek noktası ve kesin stop bölgemiz olan yüz yetmiş bir on beş bölgesini önemsememiz gerekiyor. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin alt desteklere devam etme ve derinleşme ihtimaliyle karşılaşma durumunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. yüz doksan beş üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası ve kısada oluşturmuş olduğu zirve bölgesi olan iki yüz üç bölgesini test ettikten sonra kanal bölgelerimizin üst noktası iki yüz on ve üst kanal bölgemiz iki yüz yirmi bölgesine kadar da devam eden yükseliş durumları gerçekleşebilir. Fortoto kısa bir tepkisi hareket oluşturup bir önceki hedef bölgemiz doksan sekiz elliyi test etmiş fakat üzerine çıkış sağlayamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumuyla haftayı kapattığı için yarı yarıya stop bölgemiz doksan üç kırk bölgesi önemli destek konumunda. Bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece bir sonraki yapacağı tepkisi harekette doksan sekiz elli üzerinde kapanışları sağlama durumunu oluşturarak üst bölgelere yükselişleri devam ettirebilir. doksan üç kırk yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşursa seksen sekiz kırk bölgesinde önemli destek bölgemiz kesin stop bölgesi var. Bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor ve şablon bölgemizin üst noktası yüz bir elli üzerindeki kapanışlarla bir sonraki hedef bölgemiz yüz beş ve kanal bölgemizin üst noktası yüz on bölgesine kadar devam eden yükseliş durumları oluşabilir. Karsan dokuz altmış beş yarı yarıya stop bölgemiz dokuz yirmi kesin stop bölgemiz arasında yatay süreci bu haftada devam ettirmiş ve tepkisi hareketi başlatarak dokuz altmış beş üzerine çıkışlar sağlanırsa yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı on yirmi bölgesine tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir. Şayet dokuz yirmi bölgesindeki kesin stop bölgemiz altına geçişler oluşursa Bir sonraki destek bölgemiz olan sekiz yetmiş beş ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan sekiz yirmi beş bölgelerine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleriyle de karşılaşılabilir. O yüzden yapacağı tepkisi hareketlerin yarı yarıya stop bölgemiz üzerindeki kapanışlar oluşturması önemli gözüküyor. Bu bölge üzerindeki kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı on yirmi bölgesini test ederek bu bölge üzerindeki kapanışlarla beraber de yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltabilir ve yapacağı tepkisi hareketleri şablon bölgemizin üst noktası yakın hedef bölgemiz on bir on bölgesine taşıyarak bu bölge üzerindeki kapanışlarla beraber de kanal bölgemizin üst noktası on iki bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Otkar kısa tepkisi hareketler oluştursa da bir önceki hedef bölgemiz ara direnç olarak çalışıyor. beş yüz bölgesi bu bölge üzerinde kapanışlar oluşturamadığı için kısa geri çekilme durumları oluştursa da yarı yarıya stop bölgemiz dört yüz yetmiş iki yirmi beş bölgesi önemli destek olarak devam ediyor. Bu bölge altına geçişlerle karşılaşırsak şablon bölgemizin alt destek noktası ve kesin stop bölgemiz olan dört yüz kırk dokuz yirmi beş bölgesini önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgeler altına geçiş durumları oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek ve ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı beş yüz on bir bölgesi üzerindeki kapanışlarla beraber yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali ve test ettiği bir sonraki hedef bölgemiz olan beş yüz yirmi beş bölgesi üzerindeki kapanışlarla beraber kanal bölgelerimizin üst noktası beş yüz kırk beş ve altı yüz bölgesine kadar devam eden yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini beş yüz on bir yetmiş beş üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. Tofaş başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu bir önceki stop bölgemiz olan iki yüz kırk dört elli bölgesine kadar devam ettirmiş oldu. Bu tepkisi hareketle beraber bu bölge üzerinde kapanışları sağladığı için yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine de geçiş ihtimalini oluşturmuş oldu. Fakat bu bölge üzerinde kapanışları devam ettirmeden tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa yarı yarıya stop bölgemiz iki yüz yirmi sekiz elli en önemli destek bölgesi olacak. Bu bölge altına geçişler oluşursa Bir sonraki kesin stop bölgemiz olan iki yüz yirmi bölgesine kadar ve o bölgelerin altına geçişlerden sonra da derinleşerek alt desteklere devam eden geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. iki yüz kırk dört elli üzerindeki kapanışların devam etmesi tepkisel hareketlerin öncelikle şablon bölgemizin üst noktası iki yüz elli yedi bölgesine devam ettirerek bu bölge üzerindeki kapanışlarla beraber yakın hedef bölgemiz iki yüz yetmiş ve kanal bölgemizin üst noktası iki yüz seksen beş bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Türk Traktör bir önceki stop bölgemiz beş yüz otuz bir kırk direnç olarak çalışmaya yine devam ediyor ve yatay bir süreçte devam ediyor. Fakat haftayı satıcılı bir şekilde kapattığı için geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. O yüzden yarı yarıya stop bölgemiz dört yüz doksan sekiz bölgesini önemseyelim. O bölge altına geçişler de devam ederse bir sonraki kesin stop bölgemiz, şablon bölgemizin alt destek noktası dört yüz elli yedi bölgesine kadar da devam eden geri çekilme ihtimalleri oluşturabilir. Yukarı yapacağı tepkisel hareketlerde beş yüz otuz bir kırk üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimali oluşturacağı en önemli direnç bölgemiz yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi beş yüz yetmiş üç elli bölgemiz var. Bu bölge üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece yatay bir süreçte bu bölgede güç kazanma durumu devam edebilir ve önemli destek bölgemiz altına geçişler oluşursa da geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimali çoğalabilir. Ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi üzerindeki kapanışlarla beraber tepkisel hareketleri şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz altı yüz on beş bölgesine yönelir ve bu bölge üzerindeki kapanışlarla beraber kanal bölgemizin üst noktası altı yüz seksen beş bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumları oluşabilir.